Magnezyum malat, magnezyum mineralinin malik asit ile birleştirilmiş formudur. Magnezyum, vücut için hayati bir mineraldir ve birçok biyokimyasal süreçte rol oynar. Magnezyum malatın bazı potansiyel faydaları şunlar olabilir. Enerji üretimi, magnezyum, hücresel enerji üretiminde önemli bir rol oynar. Magnezyum malat, enerji metabolizması için gereken enzimlerin aktivasyonunu destekleyebilir. Kas ve sinir fonksiyonları, magnezyum, kasların kasılmasını ve gevşemesini düzenleyen sinir iletimi süreçlerinde önemli bir rol oynar. Bu nedenle, magnezyum malat, kas fonksiyonu ve sinir sistemi sağlığını destekleyebilir. Fibromiyalji desteği, magnezyum malat, fibromiyalji gibi kronik ağrılı durumların yönetiminde kullanılabilir. Bazı çalışmalar, magnezyum malatın fibromiyalji semptomlarını hafifletebileceğini göstermiştir. Kronik yorgunluk sendromu, bazı insanlar kronik yorgunluk sendromu yaşarken, magnezyum malatın enerji seviyelerini artırabileceğini ve yaşam kalitesini iyileştirebileceğini düşünmektedir. Kabızlık sorunları, magnezyum, bağırsakların düzgün çalışması için önemlidir. Magnezyum malat, kabızlık sorunlarını hafifletebilir. Migren baş ağrısı, bazı insanlar migren baş ağrılarını yönetmeye yardımcı olduğunu bildirmişlerdir. Ancak bu etki kişiden kişiye değişebilir. Magnezyum malatın kullanımı konusunda dikkatli olunmalıdır. Özellikle böbrek sorunları veya diğer tıbbi durumlarınız varsa, magnezyum takviyelerini kullanmadan önce bir sağlık profesyoneli ile görüşmelisiniz. Ayrıca, önerilen günlük magnezyum alımını aşmamaya dikkat etmelisiniz. Çünkü fazla magnezyum alımı ishal ve diğer sağlık sorunlarına neden olabilir. Magnezyum takviyeleri, dengeli bir diyetin yerine geçmemelidir, sağlıklı bir beslenme alışkanlığı sürdürmek önemlidir.